Allahu gayetuna ve Resulü zaimuna vel kitabu dusturuna vel cihadu sebiluna vel mevtu fi sebilillahi esma emanina. Amerika, nizam-ı İsrail, kebeytil ankebut, neksiru, nukassiru, er-racul selam, Netanyahu ve necurru cüsmanehu fi arz-ı Gazze biiznillahü teala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve ba'd. Evvelen أتكلم باللغة التركية ثم أترجم إلى اللغة العربية إن شاء الله. Muhterem kardeşlerim, muazzez müminler, buradan Gazze'yi selamlıyoruz, mücahitleri selamlıyoruz. Burada bulunan kardeşlerimizin, dedelerinin başkenti İstanbul'dan selamlıyoruz. Onlar Allah'ın inayetiyle, lütfuyla orada bir tarih yazıyorlar. Mazeret göstermiyorlar. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzuruna gelip yapamıyoruz ya Resulallah demediler. Mekke'de acı var, Mekke'de ızdırap var, tahammül edemiyoruz ya Resulallah demediler. Onlar hasbunallahu ve ni'mel vekil dediler. Şimdi Gazze, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın mübarek ayaklarıyla şereflendirdiği Mescid-i Aksa'yı korumak için Allah Teala'ya, onun huzuruna şehit olarak yürüyorlar. Ama bahaneleri yok, mazeretleri yok, beyaz bayrak açmıyorlar. Kardeşlerim, hasbunallahu ve ni'mel vekil diyen sahabe-i kiram nasıl Ebu Cehilleri hezimete uğrattıysa Allah Azze ve Celle bize yeter. Allahu Ekberu min Amerika diyen Gazze'de Siyonistleri o topraklara gömecek Allah'ın inayetiyle.
Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle sahabe-i kiram daraldığında, yorulduğunda onları önceki peygamberlerle teselli etti. Hazreti İbrahim'i ateşe atarken kafirlere İbrahim Aleyhisselam uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah, size de taptıklarınıza da yuh olsun dedi. Ateşten çıkarken وَقَالَ اِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَ مَوَدَّةَ بَيْنِكُمْ. Çıkarken de İbrahim Aleyhisselam yine Allahu Ekber dedi. Onları lanetledi. Ateşlere atılan İbrahim Aleyhisselam Nemrud'a karşı nasıl kazandıysa bugün havadan, karadan, denizden vurulan ateşlerin içinde Hazreti İbrahim gibi Allahu Ekber diyen Gazze kazanacak Allah'ın inayetiyle. Kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken gözünde yaş var. Cibril Emin gelir. İnnellezî farada aleykel Kur'âne leradduke ilâ ma'ad. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana bu Kur'an'ı öğreten, indiren Allah Azze ve Celle'nin vaadi var. Ağlayarak ayrıldığın Mekke'ye o Allah Azze ve Celle seni döndürecek buyurmuştu. Peygamber Aleyhisselam Medine'de bir nesil yetiştirdi. O nesille nasıl 8 yıl sonra fetih ordusuyla Mekke'ye dönüp Mekke sokaklarında Allahu Ekber deyip ve kulu ca'el hakku ve zahakal batıl, hak geldi, batıl zail oldu deyip asasını kaldırıp putları yere serdiyse, şimdi Gazze'den yaşlı gözlerle ayrılan Müslümanlar, mücahitler o gün gelecek, Gazze'ye dönecek ve put atan Netanyahu'nun leşini Gazze sokaklarında süründürecek Allah'ın inayetiyle.
إن الله عز وجل قال: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. كأن الله عز وجل قال بهذه الآية لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم: إن اتخذتم الصلاة وتلاوة القرآن زادين لكم، والله عز وجل يجعل نظام أبي جهل كبيت العنكبوت، لأن الله قال بعد ثلاث آيات: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما فتح مكة ذهب إلى المطاف ورفع عصاه وألقى الأصنام وكسر الأصنام وقرأ الآية: وقل جاء الحق وزهق الباطل. إن الله عز وجل يقول لأمة محمد صلى الله عليه وسلم: إن اتخذتم الصلاة، إن اتخذتم القرآن زادين لكم، والله عز وجل يجعل نظام أمريكا، نظام إسرائيل كبيت العنكبوت، نكسر الرجل الصنم Netanyahu ونجر جثمانه في أرض غزة بإذن الله تعالى.
İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bir selam. İstanbul'dan Gazze'ye direnişe.
إخواننا الكرام، أختم كلامي بقول شهيد الإسلام: الله غايتنا، والرسول زعيمنا، والكتاب دستورنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل الله أسمى أمانينا. هذا النهج ولا تبديل، هذا النهج ولا تبديل. لو خضعت كل الدنيا لن نعترف بإسرائيل.